Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kariyerlerinde çok büyük sermayelerle başlayan kişiler, garajlarda kurulan şirketler ve fazlası beklenmese de sürekli büyüyen siteler. Bu listede yer alan dünyanın en zengin insanları için şu anda bulundukları konum bir hayaldi. Ancak hedeflerinden vazgeçmediler ve başarıya ulaştılar. Tabii her yıl olduğu gibi bu yılda dünyanın en zengin insanlarının servetleri ne kadar diye merak ediliyor. İşte 2020 yılı Wikipedia verilerine göre dünyanın en zenginleri. 10 numara Sergey Brin. Dünyanın en zenginleri listesinin 10. sırasında Yahudi kökenli iş adamı Sergey Brin yer alıyor. 1973 doğumlu olan Sergey Brin, bilgisayar bilimcisi ve internet girişimcisidir. Larry Page ile birlikte Google'ı kurmuş ve CEO'luğunu yapmıştır. Brin 3 Aralık 2019'a kadar Google'ın yan şirketi olan Alphabet'in başkanlığını da yaptı. Servetinin değeri 66,6 milyar dolar. 9 numara Larry Page. Larry Page, internet arama motoru Google'ın temel algoritmalarının geliştiricisidir ve Sergey Brin ile beraber Google şirketinin kurucusudur. Şu anda Alphabet şirketinin yönetim kurulu başkanı konumundadır. Serveti ise 67,4 milyar dolar. 8 numara Larry Ellison. Dünyanın en zenginleri listesinin 8. sırasında yer alan Ellison, veri tabanı yazılımı firması Oracle'ın kurucusu ve CEO'sudur. 1944 yılında doğan ünlü iş adamı, yaşlılık ile ilgili yapılan araştırmalara çok destek oluyor. Hatta Ellison, tıp dünyasından önemli bilim adamlarından oluşan bir arkadaş grubuna sahip olmanın artık savaş uçağı ve yat gibi lüks şeylerden çok daha önemli ve değerli olduğunu düşünüyor. Serveti ise 71 milyar dolar civarında. 7 numara Steve Ballmer. Babası İsveç göçmeni, annesi ise Yahudi olan Steve Ballmer, 1956 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde doğdu. 2000 yılından beri Microsoft'un yönetim kurulu başkanı olan Steve, 2009 yılında Bill Gates'in yerini aldı ve 2014'te görevini bir başkasına devretti. Ayrıca Amerikalı iş adamı NBA takımı Los Angeles Clippers'ın sahibidir. Steve Ballmer 71,5 milyar dolar servetiyle listemizde yer alıyor. 6 numara Mukesh Ambani. 1957 yılında Yemen'in Aden şehrinde doğan Mukesh Ambani, petrokimya firması Reliance Industries'in yönetim kurulu başkanıdır. Dünyanın en zenginleri listesinin 6. sırasında yer alan Mukesh Ambani, 2011'de 27 milyar dolarlık serveti ile Asya'daki en zengin kişiydi.
Şu an ise 79.3 milyar dolar serveti bulunuyor. 5 numara Warren Buffett. Dünyanın en zenginleri listesinin 5. sırasında 20. yüzyılın en başarılı yatırımcılarından biri olarak gösterilen Warren Buffett yer alıyor. 1930 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde doğan Warren Buffett, Berkshire Hathaway yatırım şirketinin CEO'su ve en büyük hissedarıdır. 2006'da yatırım şirketinin 10 milyon adet hissesini Bill ve Melinda Gates Vakfı'na devrederek tarihi bir bağış yaptı. Bu bağışın değeri yaklaşık 30 milyar dolardı. Ayrıca 2008 yılında Forbes dergisi tarafından dünyanın en zengin adamı seçilmişti. Şu anda serveti 80.3 milyar dolar. 4 numara Mark Zuckerberg. 14 Mayıs 1984 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde doğan Mark Zuckerberg, sosyal paylaşım sitesi Facebook'un kurucusudur. Facebook sayesinde dünyanın şu anki en genç zengini oldu. 2010 yılında ise Time dergisi tarafından yılın adamı seçildi. Mark Zuckerberg'in 2020 yılına göre serveti 96.7 milyar dolar oldu. Böylece dünyanın en zenginleri listesinin 4. sırasında kendine yer bulmuş oldu. 3 numara Bill Gates. 28 Ekim 1955 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde doğan Bill Gates, dünyanın en zenginleri listesinin 3. sırasında yer aldı. Bill Gates, Microsoft'un kurucusudur ve şimdilerde şirketin teknik danışmanlığını yapmaktadır. Bill Gates, hayır işlerine daha çok zaman ayırmak için 2020 yılının Mart ayında Microsoft başkanlığından istifa etti. Bununla birlikte bugüne kadar 35 milyar dolardan fazla bağış yaptı. Hayırsever iş adamı Bill Gates'in servetinin değeri ise 113.6 milyar dolar. 2 numara Bernard Arnault ve ailesi. Dünyanın en zenginleri listesinin 2. sırasında Bernard Arnault bulunuyor. 5 Mart 1949 doğumlu Fransız iş adamı Bernard Arnault, Louis Vuitton ve Christian Dior isimli şirketlerin başkanlığını ve CEO görevlerini üstlenmektedir. Bernard Arnault ve ailesinin serveti 117 milyar dolar değerindedir. 1 numara Jeff Bezos. 12 Ocak 1964 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde doğan Jeff Bezos, küresel bir şirket olan Amazon'un kurucusudur. Aynı zamanda kurmuş olduğu Amazon şirketinin başkanı ve CEO'sudur. Jeff Bezos, 2017 yılından önce en zengin insanlar listesinde yer alsa da 2017 yılından sonra dünyanın en zengin insanı oldu. Böylece dünyanın en zenginleri listesinde ilk sıraya yerleşti. Jeff Bezos'un birinci sırada yer almasını sağlayan servetinin değeri ise 188.7 milyar dolar. Dile kolay.